Arkadaşlar merhaba. Bro Gamer'la beraber geri döndük Los Santos'a. Uzun zaman yoktuk. Birileri demiş öldü. Şimdi agalar geri döndü. <laughs> İşte bir gazeteyle röportajımız vardı. Tabii tam daha iyi gelişemediğimiz için muhabirler bize gelmiyor. Biz gazete binasına gidiyoruz.
<chuckles> Ya muhabir kalmadı ki. <chuckles>
Nasıl yani? Ne oldu muhabirlere?
Abi muhabirleri işten çıkartıyorlar. Ee, patronların akrabalarını, şoförleri gazeteci şeyiyle, kimliğiyle çalıştırıyorlar. Öyle değişik olaylar oluyor ne yazık ki.
Ee, çok kötü bir şey. Çok kötü bir şey.
Evet.
Yani üzücü.
Allah'tan Türkiye'de böyle şeyler yok. Los Santos'la sınırlı bu tür şeyler. O yüzden mutluyum.
Yani, yani Los Santos zaten bayağı yozlaşmış. Neyse biz ekmeğimize bakalım.
Aynen öyle.
Biz satışımıza bakalım.
Tabii. Şimdi kankacığım
Hadi yeşil yandı, hadi yeşil yandı, hadi.
nasıl yeşil yandı lan kırmızı?
Bak yeşil yanıyor işte.
Bende kırmızı yanıyor. Değişik.
Hayır canım, ben yeşil görüyorum. Üstte değil mi yeşil?
Renk körü müsün acaba sen?
Bilmiyorum.
Üstteki yeşil aynen.
Tamam, üstteki yeşil, ortadaki turuncu, alttaki kırmızı.
<chuckles> Tamam doğru haklısın. Haklısın.
Ne oluyor ya? Ya gel gel, kavga etme. Gel boş ver gel.
Lan,
Aa, ışık kırmızıya döndü. Gel hadi hemen gidelim.
<chuckles> Aa, lan oğlum herkes sapıttı.
Çünkü Los Santos'tayız. Herkes gergin.
Evet.
Yozlaşmanın ve enflasyonun vermiş olduğu sıkıntılarla herkes gergin.
Öyle. Tabii. Hukuk hukuk olmuş. Para pul olmuş.
Ya ne yapalım işte ya.
Değişik bir yer. Şimdi kankitom bu yozlaşmaların ortasında e, biz de depolara ucuza mal alıp vergisiz onları satıyoruz.
Evet.
Böyle bir para kazanma yöntemimiz var. Şimdi bir depom var.
Tamam. Aha.
Gidelim istersen bir incelesen de bir bak ürünlere satabiliriz dersen satalım.
Bakalım bakalım. Ticaret bizim işimiz ya. Biliyorsun yani.
Öyle öyle.
Ha bir dakika, burası böyle park yeri değilmiş ya. Tamam.
Tabii burası dikey park yeri.
Dikey. Hmm, mis. Açık kaldırıma taştık ama sıkıntı olmaz inşallah.
E, olur mu o sıkıntı yok. Kaldırım da bizim. İşgaliyesini ödüyoruz.
İyi var.
Şimdi sevgili kankitom gel sana malları şöyle bir kısaca göstereyim.
Oo. Depo şefin bayağı iyiymiş.
Ee, iyidir iyidir. Severim kendisini. Ya gördüğün üzere böyle bol bol mal var.
Sadece
Kaçak sigarasından tut da televizyona.
Bu ne bu eski püskü eşyaları mı satıyorsun?
E kardeş yani onun da alıcısı var. Her kör satıcının bir kör alıcısı oluyor.
Ya kürk satıyorsun.
Sen onu bırak. Sen onu bırak. Yani bizim işimize yarayacak olan bak burada böyle güzel şampanyalar falan filan var.
Aha. Kaçak sigara.
Tabii. Buralarda böyle birazcık e, takılar şunlar bunlar. Bak şurada birazcık kamera var.
Hmm.
Onları satabiliriz. Burada işte birazcık Allah niye ben koştum bilmiyorum ama bak şuralarda falan böyle e, mülteci kalbi, mülteci bağırsağı, mülteci e, karaciğeri falan var.
Bur He. Ha, ha yukarıda ha.
Evet evet oralarda.
Tamam.
Organ satıyoruz birazcık. Burada Niga kardeşlerimizin satması için saatlerimiz var.
Okey.
Var yani bir şeyler kardeş.
Burada silahlar var. Bunlar şey mi? Airsoft mu?
Airsoft onlar. Airsoft ama şey e, güçleri arttırılmış yani gene F- şey Airsoft oynarken de hukuka aykırı, kurallara aykırı oynasın diye insanlar özellikle yapılmış Airsoft.
Ha, anladım. E burada şey var. Televizyon falan var. Bir tanesini versene bana. Benim eve takayım ya. Değiştireyim.
Al kanka, al kanka ama bunlar Full H D yani iki K değil. İşini görür mü bilmiyorum. Dandik ürün birazcık.
iki K mı? Ben dört K'dan aşağısı kurtarmaz ya. Şimdi Hollanda'da iki K hmm, meh yani.
Ya bu bu sana gelmez kardeşim. Ben sana güzelini geldiği zaman haber vereyim.
Tamam. Hadi bakalım bir anlaşmaları kur sağla.
Şimdicik bakayım bakayım neler var. Şimdi kanki Tom burada yüz on bir tane şey var. Kasamız var. Hepsini iki nokta iki yüz yirmi milyona satabiliyoruz.
Yani iki milyon iki yüz.
Okey sen iki milyon iki yüz aynı.
Tamam.
O zaman yapıştırıyorum. Yalnız bak anlaşmayı yapıyorum tamam mı? Eğer ki satamadığımız eksik kalan olursa senin görevlerde ona göre bir yüzdelemeyle ben zararımı alırım. Yani dostluk başka, iş başka.
Tamam. Tabii canım tabii. Sıkıntı yok o konuda. Bir de şöyle yapabiliriz.
E hadi bakalım.
O kamyonu falan zırhını falan iyi yap. Şurada bir blueprint yeri vardı ya. Derken
Ha derken
ne yapayım adam başlattı ya. Ya bunun zırhları falan oluyordu. Onu geçirecektin ama.
e, keşke söyleseydin kanka ben ne bileyim.
Ama söylüyordum sen Allah'ın tez canlısı hemen başlattın ya.
E, yap, yap ala- şeyleri dedim ne bileyim ben.
Ya ama benim sakalım yok diye mi kimse beni dinlemiyor? Ben yok muyum aslında?
Senin niye sakalın yok kardeş?
Hastalandım ben.
Bu kadar mal <laughs> adamı sinir hastası yapar tabii.
Ya. Aynı lokasyonlara mı bırakıyoruz malları acaba? Sen sağa mı döneceksin orada?
Bilmem. Sağa döneceğim hemen şurada yakında.
Ha, aynı lokasyonlar.
Hayır, şimdi dönemedim de. Girişi şurada ya.
Ha, ne kadar saçma. Şurada da bir giriş var ama sığmayız oradan.
Lan nasip.
Hollanda'da bu kamyonlarla at taşıyorlar biliyor musun?
Kardeş malı bıraktım, üstüne takılma, dikkat et.
Tamamdır. Ben de bıraktım. Bir sonrakine seyirtiyorum. Seyirtmek. Nasıl navigasyon ya? Navigasyon delirdi.
Ya çok abuk subuk bir yol kav şeyindeyiz, ondan böyle oluyor.
Ya viyadükler, viyadükler sıkıntı çıkartıyor evet bayağı.
Evet.
Ya bir şey diyeceğim. Los Santos'a yeni bir adam gelmiş. O Liberty City'de de vardı bir Arap. Yusuf Amir diye. Aradı mı seni o?
Ya aradı, gel iş yapalım falan bir şeyler söylüyor. Dedim şimdi ona ben bizim tanıdık arkadaşlarımız, sevdiğimiz arkadaşlarımız, dostlarımız var.
Hı.
Onlarla konuşmadan yapmam dedim.
Hı. Benle yani.
Yani sonuçta buraya geldik, beraber para kazandık falan.
Hiç.
Yine iş yapacaksak birbirimizden haberimiz olsun. Birbirimizi kesmeyelim.
Yani.
Yani şimdi birazcık Yusuf Amir deyince ben bir yani işkillendim yani, bu buradan iş çıkar mı, çıkmaz mı, çıksa ne çıkar?
Arap yani. Evet. Ya ama şimdi Arap demişken bu Arap şey Arap'tan yani e, öyle ümmet deyip de kucaklayan Arap'tan değil yani ya da şey değil hani Çanakkale'de gelip de bizi koruyan Arap'tan değil. Bu adamın derdi kardeşim para varsa ben varım diyor. Onun harici bir şeye takılmıyor. E bizim de derdimiz para. O zaman bu iyi bir Arap. Ya benim beyin öyle çalışıyor.
Yani ben paraya bakarım diyorsun.
E tabii canım yani.
Mantıklı.
Parası olmayanı annesi bile sevmez. Yoksa sadece annesi mi seviyordu?
Ya annesi seviyor ama yani çok sevmiyor diyelim.
He. Ha, olsa da olur olmasa da olur gibi.
Yani hani besler ama etle değil, öyle söyleyeyim.
Heh, heh. Ya sen bu betimlemelerin.
<laughs>
Yahu kocaman kamyon veriyorsun. Ey rockstar. Niye böyle ara sokaklara sokuyorsun?
<laughs> Dikkatini çekerim, son sıçtığımız görevde de aynı boku yemiştik.
Yok ya bu, bu seferki aynı olmayacak, ben sana söyleyeyim. Onda şeye gidiyorduk. O sıkıntıydı. Ee, nedir adı? Dağlık, tepelik, ormanlık. Bunda en azından şehir içindeyiz. En fazla sıkışır sokağın arasına şeyle basarız.
Onu fark ettim şimdi. Arkaya da mal bırakıyorsun. Tam şeylik yani, oraya sıkıştırmalık yerler var. Dikkat et.
Evet evet. Yo yo ben bakıyorum sen bıraktığın yere.
Yani özellikle şey yapıyorum. Ha, ne derler?
Aha.
Birazcık uzak duruyorum. Dik, yanaşıp öyle şey ettiriyorum falan filan.
Evet sen bir tanesin ya. Evet. Evet. Neredeymiş bizim helikopterimiz? Helikopterimiz ebesine doğru spawn oldu.
Helikopter, Ali, hop.
Gel istiyorsan.
Ben de helikopter şey motorla gidiyorum.
Gel gel.
Burada hemen.
Evet, tamam sen motorla git, ben helikopterle eskürtlük yaparım sana.
Olur. Valla dilimi ısıracağım. Arıza çıkmadı.
Çıkmaz bu görevlerde arıza çıkmaz.
Yolumuzu kesen yok.
Bunda sadece bir büyük ihtimalle son şeye geldiğimizde hani burada bir savunma yapmamız gerekecek.
Hmm,
Onda da dediğim gibi helikopterle biraz uzaktan uzaktan gireceğim ben.
olur öyle yaparız. Hangi helikopteri aldın? Bazık mı?
Bazı hissettireyim mi sana kendimi?
Aman aman hissettirme kardeş.
Daracık daracık sokaklar. Kızlar misket yuvarlar. Kızlara koca vermiyor. Kocaman kocaman karılar. Yani buradan şunu anlıyoruz. Milfler kendilerine ayırıyor genç olanları. Genç kızlar koca bulamıyor. Bak Anadolu irfanı işte şarkılara yansıyordur. Daracık daracık sokaklar. Bak, harbi daracık sokaktasın yani. Şu an o tır oraya anca ev taşımaya girer yani. Bak. Hah. Bir dakika ya. Ne oluyor?
Saldırı var.
<chuckles> Sen o kadar sallarsan biri sana illaki saldırır be kanka. Allah.
Yok, ee, sıkıntı şu, ben saldırdım.
İşte onu diyorum.
Senin aranman var mı şu an?
Çok saldırıyor. E, valla bir küfür ediyor birileri birilerine. Biz birileri bir şeyler sıkıyor ama haritamda yok.
Tamam, aranma yoksa sende tamam o zaman. Ben polis helikopterine yanlışlıkla bir roketçik attım.
Ha, bir şey olmaz ya.
Sonra üç yıldızla beni arıyorlar.
Onun da dert dert mi etmiş? Allah Allah.
Orada dert etmişler ya sanki. Sanki bir şey yaptık ya.
Ha hiç. Hey maşallah.
Yeeey! Aldın mı iki milyon?
iki yüz sattık valla. Aldım.
E alışın kuvvetli, sen alırsın tabi.
<laughs> Gel beni al, gel beni al. Gel beni al.
iki milyonum var ama onda da bir tek ben alıyorum yani, seni bilmiyorum yani.
<chuckles>
O zaman bir depo daha satıp Yusuf Amir'in işine girelim bence.
Girelim bence de aynı şekilde. Bekliyorum seni burada.
Gel patron. Gel patron gel. Gel patron.
Maşallah. O zaman bugünlük birlikteliğimizin sonuna mı geliyoruz bu videoda?
Evet, bilinmez akşamda helikopterle karanlıkta ufka doğru uçuşluyoruz.
Bu, bu güzel, evet. Bu eğlenceli Los Santos manzarasıyla sizi uğurluyoruz brolar.
Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
İte köpeğe bulaşmayın.
Kesinlikle.